Herkese merhaba arkadaşlar. Eskişehir Marmaris yolculuğumuz, kamp yolculuğumuz iki elli itibariyle başlamış bulunmakta. Allah nasip ederse iki ellide çıktık. Sabah kaç gibi orada olacağız hayatım?
On buçuk gibi orada oluruz.
on buçuk gibi orada olacağız inşallah. Ee, hep beraber yola koyulduk. İki araba şeklinde gidiyoruz. Oğuzhan'ın yaptığı düzenekte Gökçe'yi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arkada mışıl mışıl uyuyor. Şu an beni bile göremiyorsunuz. Öncelikle herkese selam vermek ve videonun açılışını yapmak istedim. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Tekrar herkese günaydın arkadaşlar. altı yirmi civarında saat ve sanırım Denizli'deyiz değil mi?
Evet.
Denizli'deyiz. Bizim gitmemiz biraz uzun sürecek sanırım. Yolculuğa devam ediyoruz.
Daha üç buçuk saat yolumuz var.
Küçük bir mola ve bizim gözlerimiz kaymış şekilde. Hadi yola devam. Kamp alanının tamamen e, yeme içme ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir alanı mevcut. Ama onun haricinde de eğer ben market istiyorum derseniz şimdi size çekeceğim. Hemen yol üstünde şurada bir marketi mevcut. Oraya gidebilirsiniz. Yol üstünde de yürürken beş on dakika falan sürüyor. Çok uzak değil. Yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Ya da kamp alanınıza geçerken araçla alabilirsiniz. Kamp alanına giden yolu çok sevdim. Tam bir Ege tutkunu olarak söylüyorum. Hiçbir şey bulamazsanız ot kök yersiniz. Şöyle bir Erine diye bir tabelası var. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu alandan sonra direkt kamp alanı. Araçlarınızı dışarıya park ediyorsunuz. Buradan sonrası Welcome to Duru Camping. Çadırlar için ayrılmış birkaç yer var. Onun haricinde giriş dahil her yere çadır kurabiliyorsunuz. Küçük bir işletmesi var. Yeme içme gibi veya işte alkol ihtiyaçlarınızı, sıvı ihtiyaçlarınızı buradan karşılayabilirsiniz. Gayet eğlenceli ve güzel bir yer. Ve her koşulda da size yardımcı oluyorlar. Yanınızda eğer tüp getirmezseniz e, tüp temin edebiliyorsunuz belli ücret karşılığında. Burada buzdolapları var. Herkese e, iki kişi olacak şekilde veriliyor. Aynı zamanda burada eşyalarınızı, bulaşıklarınızı yıkayabileceğiniz bir alan var. Yine kamp alanının içine ait olan, kamp alanına ait olan küçük evler var. Kiralayabiliyorsunuz. Ortalama beş altı bandında gibi. Bizim çadırlarımız burada. beş altı bin lira civarında arkadaşlar.
Sizlere duş alanlarını ve lavaboyu çekmek istiyorum. Buralar belli aralıklarla temizleniyor ve ben şu an kirlidir diye düşünmüştüm ama değil. Yani kirden kastım tamamen deniz kumu oluyor. Ve tatlı su kullanıyorlar. Bu bizim için çok önemliydi çünkü çocuk var. O, o şekilde bekleyemezdi. Gayet iyi lavabolar. Bir tane alaturka, yani çok net çekeceğim sizin için. Bir tane de böyle klozet şeklinde var. Gayet de duyarlılar bu anlamda. Duş. Bir eşyalarını unutmuş sanırım. Gayet temiz. Burada da aynı şekilde duş var. Asla taviz veremeyeceğim şeylerden birisi Türk kahvesi. Ve onu da tabii ki buradan ister kafeteryadan ister de kendiniz getirdiğiniz elektrikli veya cezve şeklinde Türk kahvesi makinenizle halledebiliyorsunuz. İmkanlar benim için perfect. Yani e, ihtiyacınız olan her şeyi bir şekilde size e, hizmet olarak verebiliyorlar. Bu çok güzel. İlerleyen günlerdeki deneyimlerimizi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Gün batımının güzelliğiyle birlikte çok güzel bir aileyle tanıştık burada. Gökçe Miray orada masadan aldığı mısırı yiyor. Çocuklar anneleriyle. Aynı zamanda babaları balık tutarken onları izliyorlar. Oğuzhan da merak ettiği diğer soruları soruyor. En sevdiği hobilerinden birisi henüz hayata geçiremedi. Olta paketi aldı ama henüz başlayamadı. En yakın zamanda başlayacak inşallah. Eskişehir'e dönersek. Ondaki oltalar daha farklıymış. Tabii ben anlamadığım için çok bilmiyorum. Yanlış bilgi de vermeyeyim. <laughs> Öyle. Gün batımı harika değil. Herkese salı gününden tekrar günaydın arkadaşlar. Bugün sizinle sahil boyunu gezelim dedik. Hadi başlayalım. Buradan bu tarafa giden yol sanıyorum şu dağın ardı İncekum arkadaşlar. Ee, bu şekilde sizinle birlikte sahili gezmek istiyoruz. Bizim kamp yaptığımız alanın bir üst kısmında, yani yolun başında şu aradan giriyorsunuz. Kamp alanı, şurada uzun bir yol var. Size çekmiştim onu. Şurada da bir otel var.
Bir haşlarım, kendine gelirsin.
Otelde çok fazla bu sene İngiliz var sanırım. Bu şekilde. Loca tarzı küçük alanlarımız var. Arkada küçük bir fırtına kopuyor. Görüyorsunuz hiç oralıklı değil.
Ee, buradan aşağı doğru yürüyelim isterseniz. Ayrıca bugün inanılmaz bir kalabalık, aynı zamanda da bir insan sirkülasyonu var. Sürekli bir değişim haline geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar gibi. Ee, benim en beğendiğim yer, belki diğer videoda da söylemişimdir, sörf alanı. En güzel yeni hayallerimden birisi de supla e, denizde olmak. İnşallah dediğim gibi seneye deneyimleyeceğiz onu da. Şurada bize kampta yardımcı olan bir arkadaş var. Sanırım Özbek. Ama çok iyiler ve çok temiz. Böyle bu şekilde paylaşıyorum. Hani yürüme alanının ve mesafenin ne kadar olduğunu anlayabilin diye. Şu an neredeyse bir dakikadır bile yürümüyorum. Hemen kampa geliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dün de göstermiştim. Ee, küçük de olsa bir karavan alanı. Hatta ön taraflarda da böyle çadırlar var restoranın orada. Size tavsiyem, bir sonraki gelişimizde biz olsak ön taraflardan tercih ederiz. Çünkü arka taraflar biraz daha sıcak oluyor ve sinekten yana çok fazla sıkıntı yaşıyoruz. Sivrisinek problemi var. Sanırım belediye de haftada bire düşürmüş bu sebeple. Böyle bir durum var. Hadi size denizde gösterelim. Bakar mısınız? Şu manzara çok başka. Denizsiz yerde yaşayamam diyenlere artık daha iyi anlıyorum. Daha önce denizli bir yerde yaşayınca saçma buluyordum bunu söyleyenleri. Çünkü ben hiç denizsiz kalmamışım arkadaşlar. Kıymetini bilememişim. İnsanlar böyle denize giriyorlar. Yeryüzündeki cennet dedikleri kadar var gerçekten. Sahil bu şekilde. Aman aman kum bir plaj var mı diyemeyiz. Şuradan yine kum ama şu alana geçtikten sonra biraz taşlık olabiliyor. Buradan sonra oteller falan başlıyor. Hadi sizi o sörf yapılan yere de götüreyim. Bu sabah kimse sörf yapmıyor. Hafta sonu daha iyiydi, daha kalabalıktı ve sabah erkenden kalkıp sörf yapıyorlardı. Umarım sesim dalgalardan size net geçiyordur. Burada da bu şekilde e, farklı bir işletmenin locaları var, şezlongları var. Buranın adı da, hadi bakalım birlikte. Aa, bura otelmiş. Otelmiş arkadaşlar. Bu tarz böyle butik bungalov tarzında oteller var. Fiyat listeleri de varmış. Hadi ona da bakalım. Hepimize bir fikir olsun.
Fiyatlar bu şekilde. Bizimkiler beni terk etti sanırım. Burada böyle ara sokaklardan buraya geçişler var. Ana yoldan direkt ara sokaklara bağlanıyorsunuz. Evet, o meşhur denize çıkan yollar arkadaşlar. Burada da yelkenler ve suplar, sörf tahtaları var. Kano yapmak isteyenler için kanolar da var. Bu hizmet, hmm, çelik macun çekmişler. Bu hizmet kiralanarak mı veya bu işin ehlileri tarafından kulüp olarak mı yapılıyor? O konuda bir bilgim yok. Burada da farklı evler, oteller, butik oteller falan var arkadaşlar. Sanırım burası şahıs. Böyle. Kim istemezdi ki böyle denize sıfır, sabah dalga sesleriyle uyanmak. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Bu arada yüzüm inanılmaz parlıyor. Neden bilmiyorum. Güneş kremi ve güneşten olabilir. Ee, kamp alanında, şimdi içeriye sokacağım. İnsanlar yavaş yavaş uyanmaya başladılar ama kamp alanındaki e, fiyatlardan ve hizmetlerden biraz bahsedeyim size. E, su yirmi lira. E, belli bir ücret karşılığında daha önce söylemiştim sanırım. Tüp kullanabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz boştaysa eğer. E, onun haricinde size elektrik, tuvalet, tuvaletler çok temiz. Gerçekten çok temiz. Ee, ben bu kadar beklemiyordum. O gösterdiğim arkadaş sürekli yerleri tırmıklıyor. Lavabolar saat başı neredeyse temizleniyor. Duşlar keza yine öyle. İnsan sirkülasyonuna rağmen çok temiz. Sizce de temiz değil mi? Yani evet. Saat başı temizlenmesi falan çok iyi. Söyle bakalım Alican. Beğendin mi?
Evet ama geliştirilebilir. Bu taraftaki bazı yönler var. Onun haricinde her şey çok güzel.
Yani bir tek sivrisinek problemimiz var bizim. Yani hepimiz böyle yendik.
Bir de kesinlikle yaz tatiline çıkıyorsanız taşınabilir klima.
<laughs> Evet. Bu tarz alanlar için, hele ki böyle kamp çadır kurduğunuz alan daha kuytu bir yerdeyse mutlaka lazım. Dediğim gibi ön taraf esiyordu ama arka taraf asla esmiyor. Benim kızım da böyle toprakla oynuyor bolca. Denize havuz diyoruz. Hadi gidelim mi artık?
Bugün gördüğümüz gibi balık tutan abiler çoğalmaya başladı. Sanırım burada bu şekilde kuruyorlar, bekliyorlar. Rastgele.
Aldım.
Arkadaşlar kamp alanımız orada kaldı. Yukarıya doğru geldiğimizde bizi böyle bir köprü karşılıyor. Bu köprüden sonrası ee, sanıyorum farklı oteller var. Hep birlikte şimdi göreceğiz, biliyoruz. Turlamaya çıktık. Birçok balık tutan insanla denk geldik. Ben burada insanların yaşlanmayacağını düşünüyorum. Burası benim için inanılmaz güzel bir cennet. Yaklaşık iki yılım geçti burada. Yani bir buçuk iki yıl kadar buradaydım. İnsanlar olsun, doğası olsun, tek başınıza da hiçbir şey olmadan burada mutlu olabiliyorsunuz. Ee, yani deniz ve doğa bunun için yeterli bence. Evet, sanırım da burada da farklı bir işletmenin şezlongları var. Burada sahil biraz daha farklı. Burada da Club Rena varmış arkadaşlar. Sanırım burası dediğim gibi otel. Havuzu var. Bu tarz yerlerde kendilerine ait, otele ait şezlonglar. Arkadaşlar şurada da sadece konaklama yazıyor ve iletişim bilgilerini vermişler.
Burada da kamp alanı var. Bir de kamp alanlarının çoğu yerinde e, White One Hisarönü. Günlük turlar var arkadaşlar. Bizim e, kamp alanının önünde de vardı. Farklı yerlere gidiyorlar ama. Dişlice Adası, Akvaryum, Kamelya. Şurada bir rota var. Bu rotayı takip ediyorlar. Tarihi kilise ve Kazıkkumu Selimiye'yi geziyorlar. Bunlara katılabilirsiniz. Buraya böyle sahil kurallarını yazmışlar. En önemli kural tabii ki de çevreyi kirletmemek ve e, çöp atmamak çevreye. Burada arkadaşlar şezlong kullanımı ücretliymiş. Herhangi bir şekilde kamp alanına ait değil. Bu arada o konuda da kendi kamp alanımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Burada küçük bir Rum meyhanesi gibi bir yer var. Ee, bizim kamp alanında şezlonglar e, çadır başına bir mi iki mi? Çadır başına e, bir şezlong verilecek şekilde.
Yine sorarız sonra.
Ama bence iki. Aynen ikili ikili çünkü. Ee, burada orada vermiyorsunuz. Ekstra böyle şezlongla ücret falan. Öyle arkadaşlar. Ama bazı yerlerde şezlonglar ayrıca ücretliymiş. İstenildiği zaman açılıyor sanırım. Yarın sabah eğer bir ekstra plan çıkmazsa biz de sabah erkenden denize açılış yaparız. Doğa muhteşem. Arkadaşlar kamerayı bu sefer bir öneri için açıyorum size. Mutlaka yazlık bir bölgeye tatile geleceksiniz. Özellikle kamp tatiline. Taşınabilir klima ve bir bu mor ışık sanırım sinekler için yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Önemli tavsiyedir. Rahat edeceğim, otel konforunda gibi olsun derseniz, yani çadır bizim için rahat, yapan insanlar için de konforlu. Fakat ihtiyaç mı Marmaris gibi bir yerde? Evet. Bunu da ihmal etmemek gerekiyor. Evet. Duygu düşüncelerini alalım. Marmaris'i nasıl buldun? Daha önce de gelmiştin.
Bana hitap etmiyor.
Marmaris mi hitap etmiyor, geldiğimiz yer mi hitap etmiyor?
Geldiğimiz çistak bir yerlere hitap etmiyor. Ben sessizliği, sakinliği, aileyle huzuru seviyorum.
Sakin adam iyidir arkadaşlar. Sakin adamla evlenin. Karıda kızda barda pavyonda gözü yok. Mis. Karımla çoluğumla çocuğumla oturayım ben sakin sakin. En temizi diyor değil mi aşkım?
Evet.
Sultanım, perişanım, ihtiyar oldum senle, ah etmem.
Tekrar günaydın arkadaşlar. Bugün tekne turuna gidiyoruz hep beraber. İki aile olduğumuz için biz kalabalık bir tura değil de e, kendi kendimize zaten kalabalığız deyip özel bir tekne kiralamaya karar verdik. Gökçe'yi de zapt etmesi daha kolay olacaktır diye düşünüyoruz. Selimiye'den tura başlayacağız arkadaşlar. E, biz fiyat bilgisi verecek olursak gittiğimizde de çekeceğim zaten. on beş bin lira kişi başı iki bin beş yüz lira şeklinde ödeme yapıyoruz. Ee, onun haricinde istediğimiz koylara götürüyorlar. Yemesi, içmesi içinde. Alkolünü dilerseniz kendiniz temin edebiliyorsunuz. Orada alkol yok dendi. Hmm, veya kendiniz yiyecek içecek getirebilirsiniz dendi. Birkaç koy gezeceğiz. Bugün akşama kadar teknedeyiz. Onun haricinde Oğuzhan aslında e, balık tutabileceği bir tekne istiyordu. Kişi başı sizlere oltalarla birlikte veriyorlar. Onu da Marmaris Marina'da sorduk. yedi yüz elli lira dediler. Oltaları size veriyorlar ve balıkların olduğu yerlere, meralar nereyse artık oraya götürüyorlar. Tuttuğunuz balıklar sizin oluyor. Yem ve oltalara onlara ait yedi yüz elli T L'ydi. Ee, onu başka bir zaman inşallah gerçekleştiririz. Ya da belli olmaz, gidene kadar daha zaman var. Öyle. Bugün geziyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar tur başladı. Turda bize eşlik ederken Zafer Kaptan gemisini kullanıyoruz. Teknesini kullanıyoruz. Ee, aynı zamanda da birkaç sorumuz vardı. Hem de sizlere de detaylı bilgi olsun diye, e, sizin de bilginiz olsun diye kaptanımıza sormak istedik. O da sizler için yanıtlayacak. Bizim ekip burada. E, kaptanım, merak edilenler e, tekneyi kiralarken sizlere nasıl ulaşabilirler? Aynı zamanda verdiğiniz hizmet ve tutarlarla ilgili bize bilgi verirseniz çok seviniriz.
Şimdi bizim e, bir Instagram sayfamız var aslında. Zehra bir e, Zafer Yıldırım diye.
Hı hı.
Orada telefon numaramız da mevcut. Oradan ulaşabilirler. Ya da iskelede zaten teknenin üstünde yazan numaralar var.
Evet.
E, biz e, levrek balığı veriyoruz.
Levrek var menüde.
Evet. E, domates soslu makarna.
Domates soslu makarnanızı çok övdünüz dün. Bugün deneyimleyeceğiz hep beraber.
Evet, evet, evet. Bugün deneyeceksiniz. Sizin yorumlarınızı bekleriz. Ee, salatamız var.
Evet.
Çay servisimiz var. Akşam dönüşünde de bir karpuz kesiyoruz.
Süper. Peki total ücret, yani bu saymış olduğunuz hizmetler içerisinde total tutar nedir?
Şu anda bunlar mevcut. bin beş yüz lira kişi başı.
Kişi başı bin beş yüz liraya denk geliyor. Anladım. Peki.
Ee, sabah kaç, akşam kaç arasında ser...
Sabah onda çıkıyoruz.
Evet.
Akşam beş gibi dönüyoruz.
Akşam beş gibi dönüş sağlıyoruz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Instagram sayfanızda ve e, numaralarınız mevcut sanırım.
Evet, evet.
Oradan size ulaşabiliyoruz.
Evet.
Peki marinada nerede tutuyorsunuz? Genelde sabit bir yerde misiniz?
Marina'da bizim yerimiz hep aynı.
Hı hı.
Caminin karşısında bir sıramız var.
Evet.
İşte denize baktığımızda sağdan üçüncü tekne.
Zafer Kaptan gemisini gördüklerinde, teknesini gördüklerinde oradan ulaşabilirler.
Evet. Evet. Zehra bir.
Efendim?
Zehra bir.
Zehra bir. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Sizler için bilgi de aldık. Oradan ulaşabiliriz. Ee, memnuniyetimizi tamamen gün sonunda tekrar hep birlikte ailece katıldığımız tüm aile bireyleriyle yorumlayacağız. Koy koy oraları da gezeceğiz. Şu anlık hizmet çok iyi. Tamamen bize ait olması çok iyi. Yani çocuklu bir anne olarak söylüyorum bunu. Ee, böyle. Diğer videoda görüşürüz. Selam arkadaşlar. İlk koyumuz Karabük koyu. Su gördüğünüz gibi muhteşem. Burada bize ördekler eşlik ediyor. Çok tatlılar gerçekten. E, tabii ki Gökçe buna bayıldı. Gökçe, ördekleri sevdin mi?
Bize bugünkü turda rehberlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tüm koyları hep birlikte hem bilgilenip hem de eğlenerek gezdik.
Rica ederim.
Yemekler şahaneydi, onlar için ayrıca teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi yolculuklar diliyorum.
Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.
Siz de hoşça kalın.
Her şeyin olduğu gibi bugün de artık kampa veda ediyoruz.
Gel gel. Gel kuzum.
Toplandık.
Labneli Zümrüt gelmiş, gel.
Toplanırken çekemedim ama veda konuşması yapmadan da kapatmak istemedim.
Gel.
Bizim için her şey gayet güzeldi. Mutluyduk.
Bak annene. Bay bay yap.
Yorumlarınızı.
El salla.
Memnun kaldın mı?
Abone olun de. Olun. Heh.
Abone olun, bizi takip edin de. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve bizlerle gezmeyi unutmayın. Hoşça kalın.